Çekti.
Çekti mi?
Çekti.
Aferin. Tamam, teşekkürler.
Annene selam söyle.
Annene selam söyle. Hangi selam söyle? Mustafa abi Hansi'ye gidiyor.
Kız Halizi'ye gidiyor, evet. Doğru söylüyor babacığım.
Doğru söylüyor babacığım.
Evet, Halizi'ye gidiyor. Biz de onu görmüştük değil mi? Onu gördük mü?
Gördük.
Asya anne arabada bekliyor. Sana Domino's pizza aldık. Yiyeceğiz, tamam mı?
Değil mi?
Bir, iki, üç tane pizza aldık. Asya anne pizza yesin, babişko pizza yesin. Asya da pizza yesin. Sonra Asya'ya patates kızartması aldım. Domino's patates kızartması. Yiyecek mi?
Hayır, yiyeceğim ben. Yiyeceğim.
Acıktın mı?
Acıktı.
Acıktı.
İyi, iyi.
Asya merhaba.
Asya merhaba.
Koydum. Gidiyorum ki geliyorlar. Şey diyor, hemen 2 dakika şimdi. Ya dedim geliyor çocuk dedim. Durmaz. Öne koyun ya da geri alıverin dedim. Çıkamadı, kendini kilitlemiş. Asya nasılsın?
Asya nasılsın?
İyi misin? Asya pizza aldık. Bak pizza torbada.
Pizza, pizza, pizza. Asya yesin. Yiyecek mi kızım?
Yiyeceğim.
Anne de aldı, babişko da aldı.
Acıktın mı?